Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel, ne zamandır böyle markete gidip gidip böyle aldığım bir şey çekeceğiz. Bütün gün boyunca hazır yemek yiyorum arkadaşlar. Bütün gün bir sürü hazır yemek aldım eve şimdi. Ve onları böyle gün içinde tüketeceğim. Şimdi aç ye tarzı ürünler aldım. Mesela noodle almadım. Noodle'ı çünkü tekrar yapman gerekiyor diye. Yani resmen aç ye. Aç ye. Şimdi arkadaşlar dolabımı birlikte açalım ve kahvaltıda ne yiyeceğimi birlikte seçelim diyorum ben. Ali, bak aslında ben kahvaltıda şunlardan yemek istiyorum. Şöyle şeyler aldım arkadaşlar yaylanın. Bunlar böyle çok güzel gözüküyor gerçekten. Bu salata hazır acı mix, bu da salata hazır ekşi mix. Bu da salata hazır tatlı mix. Bak dolabımız ötmeye başlıyor. Ya ne yesek ya? Sebzeli tavuk sote. Yok, bunu öğlene falan saklamak istiyorum. Başka neyimiz var arkadaşlar? Zeytinyağlı kuru patlıcan dolması. Ya hepsini göstermeyeceğim şimdi. Sürpriz olsun birazı. Aa, maş fasulyesi bowl'unu yiyeceğim. Bunu yiyeyim mi? Bence sabah.
Bilmiyorum. Hayatımda hiç yemediğim için nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Ben gittim.
Tamam bir dakika dur, şimdi göstereceğim onu. İster aç ye ister ısıt yemiş arkadaşlar bu. Dur bir dakika. Maş fasulyeli bowl. Şöyle bir şey. Bu arada bunu çok merak ederek almıştım gerçekten. Ama ben şimdi ne yapayım biliyor musunuz? Bak kaşık da varmış içinde. Abi bunlar çok iyi ya. Bunlar çok iyi. Bu tatlıyı şimdi yemeyeceğim. Tatlı falan isterim diyerekten, hani tatlı bir şey de yemiş olayım diyerekten. Aslında kendime supangle de almışım ama Ali supanglemi yemiş. Neyse belki çıkınca falan tekrar alırız. Bu arada bugün nereye gidersem gideyim bunları yanımda götüreceğim ve bunları yemek zorundayım. Ve hepsinin kabı falan olduğu için çok rahat bir şekilde dışarıda yiyebilirim. Şimdi arkadaşlar o zaman hemen bir seçim yapıyorum. Ve seçimimi şundan yana kullanıyorum. Maş fasulyeli bowl'u çok merak ediyorum. Ne yapacağım? <laughs> Bunda da bak maş fasulyesi varmış mesela. O zaman ben kahvaltıda bu ikisini yiyeceğim. İkisini yiyorum arkadaşlar. Çünkü kahvaltı yani bu günün en önemli öğünü. Neden tek bir şey yiyeyim değil mi? Ben bu ikisini yiyeceğim. Bu ikisini şimdi şöyle bir göstereyim size de. Ve birazdan görüşürüz. Arkadaşlar şimdi şu taraf ekşi mix. Ekşi mix. Bu tarafta acı mix. Kahvaltımızı bunlarla yapalım. Bu arada bunların içinden böyle bir tahta bir kaşık çıkıyor. Yani onları bildiğin oradan alıyorsunuz o anda marketten ya da yanınızda dolaştırıyorsunuz çantanızda. Acıktığınız o an yiyorsunuz hemen. <laughs> İnanılmaz bir şey.
Ekşi olan cidden ekşi bu arada. 12.90 ya da 12 liraya aldım tanesini bunların. Ben bunları çok sevdim arkadaşlar. Eğer mesela ben iş yerinde çok acıkıyorum ya da ben okulda çok acıkıyorum ya da ben eve gidince yemek yapmak istemiyorum Ceren ve de geçiştirmek istiyorum öğünümü diyorsanız bence güzel. Ve asıl önemli olan faydalı ve salata ve kalori değeri de yüksek değil. Ben 2 tane yedim şu anda ama bayağı böyle mesela şiştim. Siz mesela bir tane yersiniz, tam geçiştirmelik olur, güzel olur. Tadı da çok güzel. Şüpheniz olmasın. Maş fasulyeli bollu yiyeceğim. Ara öğün olarak. Kahvaltı ettik. Ara öğünde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi <clears throat> giyinme odamdayım ve maş fasulyesini yiyeceğiz. Dışarı çıkmadan önce bir maş fasulyesi yiyelim iyi gider diye düşündüm. Nasıl böyle bir şey düşündüm hiç bilmiyorum, inanın ki. Şöyle bir bol. Ne varmış içinde bir okuyalım önce be. Lif protein açısından zenginmiş falan filan. Maş fasulyesi bol. Bol. Yazıyordu ya bu ha. Havuç, yeşil zeytin, kırmızı biber, beyaz kinoa, maş fasulyesi, sarı biber varmış. Süper ya. Çok seviyorum böyle yiyecekleri. Hazır yemek. 24 saat hazır yemek. Şöyle biraz karıştıralım. Ya bunu isterseniz bu arada şey de yiyebiliyordunuz arkadaşlar. Isıtıp da yiyebiliyorsunuz. Ama ben hazır yemek olayını zaten evde mikrodalgam da yok. Ayrı bir konu da hiç böyle tavaya tencereye bulaştırmadan bildiğiniz hazır hazır yiyeceğim yani. Şimdi dışarı çıkmam lazım çünkü benim. Şöyle yapalım. Şunu da toplayalım. Allah'ım ya. Bak şu yüzüme bak. Yüzüme inen nura, şu kulaklarımın çıkıklığına bakın. <laughs> Ama şimdi makyaj falan yapacağım ya ondan. Arkadaşlar bu arada ben fondöten kullanmıyorum. BB krem kullanıyorum. Ya fondöten bir de çok ağırlaştırıyor. Böyle diyeceksiniz ki neden Ceren makyaj yaparken yemek yiyorsun? Farklılık olsun. <laughs> Ya bir de çıkmam lazım. Dedim ki hem farklılık olsun, hem dedim kullandıklarımı göstereyim dedim. Hem de dedim malum konseptimiz değişiyor ve gelişiyor. Ay bir video yapacağım bu arada. YouTube'dan neden bu kadar uzak kaldığımı anlatacağım.
Bu arada sanki ısıtsa daha bir güzel olabilir mi acaba gibi geldi bana. Biraz ama hafif böyle kaynar yapmayacaksınız. Böyle hafif hafif ısıtsanız. Arkadaşlar bu arada ben banyo yaptım ve banyodan sonra bakın ne sürdüğümü göstereceğim size. Sen daha videomda söylemiştim ama bayağı oldu. Tekrar söylemem lazım o yüzden. Bak ben La Roche'un bunu kullanıyorum arkadaşlar bu. Çok güzel bir şey. Ben bunu ilk bir tane cildiye çekmiştim. Ben Roaccutane kullananlardanım. Mesela benim de biraz kötüydü. Roaccutane'la düzelmişti. Sonra tekrar cildiye gittim ben. Cildimde bir şeyler çıkmaya başlamıştı 2019 falan senesinde. Bana dedi ki Roaccutane'ın tekrarlama yılları olur dedi. Bu tekrarlama yıllarında 5 yılda bir, 6 yılda bir kullanman gerekebilir. Kaç yıl oldu? Benim de tam o zaman 5 yıl olmuş Roaccutane'ı bırakalı. Önce La Roche söylemişti bana. La Roche birkaç tane daha yüz yıkama jeli. Onları al bir bak demişti. Ya bu La Roche arkadaşlar benim buralarımda falan da böyle isilik gibi isilik gibi sivilceler çıkıyordu. Kesti mesela yüzümü falan güzel yapıyor. Bunu da aşağı linkini koyacağım. Bak bu bakımı La Roche'u ve kullandığım ürünlerin olduğu bir bakım linki var. Favori cilt bakım ürünlerim diye. Onu ve bu kullandığım makyaj malzemelerini arkadaşlar koyacağım aşağıya. Oradan siz de bakabilirsiniz. Hem şu anda süper indirimler var. Yararlanmanızı isterim yani. Hafif bir makyaj. Hemen modumuzu yakalayıp evden artık çıkmamız lazım. Bu arada arkadaşlar bu maş fasulyeli bollu ben beğendim. Özellikle hazır yemek yemek zorunda kalan ve sağlıklı da beslenmek isteyenlere öneriyorum. Böyle fasulyeler sert sert. Ben böyle sebzeleri biraz diri seviyorum böyle. O zaman ben yanıma bir de yiyecek alacağım arkadaşlar. Dışarıda birazcık çok duracağım çünkü muhtemelen bugün. Yiyecek alacağım. Ne alsam ya? Kuru patlıcan dolması var. <laughs> Yok yok. Kuru patlıcan dolması almayacağım. Abartmayayım bir şey o kadar da. Dışarıda yerken görüşürüz o zaman.
Falan çalıyor. Cidden buradan mı yiyeceğim?
Evet.
Evet aşkım burada yiyeceğim yerde şu anda resmen.
Ne o?
Vallahi aşkım yemin ediyorum ya.
Yayla. Bundan yiyeceğim arkadaşlar. Tatlı mix, salata bilmem ne bir şey. Artık acıktım, daha yemem lazım hani.
Ne yesin bu gençler?
Bakın kaşığı.
Anlayanlar butonu kaldırdı, şurada beğeni var. Şurada.
Şurada beğeni var.
Şurada.
Şurada. Arkadaşlar şu anda bunu yiyeceğim. Ya bunun açma yerini bak şöyle yapmışlar, tamam mı? Böyle yiyecekleri ittirmeniz gerekiyor aşağıya.
Videom niye izlenmiyor acaba?
Şarkı çok var ya. Sesin gelmez. Şarkı çok var.
Kardeşim burası çok kısa bir bölüm olacak. İki lokma yiyeceğim zaten. Dışarıda da gözükmüyor.
Telif yedin şu an.
Ha?
Telif yedin şu an.
Bunlar cover iş değil, telif değil, ben biliyorum.
Güzel malı baba ben almam. He? Midye mi yiyelim? Ben midye yemek istemiyorum. İstemiyorum.
Arkadaşlar size çok kötü bir haberim var. Bunun içinde tarçın var ve asla bunu yiyemem. Ve o kadar yoğun bir tarçın tadı var ki. Yani dışarı yemeğim bay bay tatlım oldu. Kaşık, bu arada kaşıkla yenmez zannediyorum ama güzel de yeniyor. Yanında tarçın olmasa bence çok güzel olurdu ama tarçın var.
Ne yesin bu gençler?
O yüzden maalesef videoyu kapatmak zorundayım. Ama kendime mükellef bir akşam yemeği sofrası kuracağım. Görüşürüz. Canım kocam. Biliyorsun ki artık çok doğalız kanalımızda. Merhaba de. <laughs> Ay Muhat kameralardan nasıl kaçacağını şaşırdı çocuk ya. Gidiyor mu yatmaya?
Hı hı.
Öpücük vermedin bana öpücük.
Yatırıcısını
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi akşam yemeğimizi sonunda güzel güzel yiyeceğiz. Pastırmalı kuru fasulyemiz var. Sebzeli tavuk sotemiz var. Kuru patlıcan dolmamız var. Zeytinyağlı yaprak sarmamız var. Bayağı bir şeyimiz varmış bu arada. Zeytinyağlı yaprak sarması yok, patlıcan dolması yiyelim. Zeytinyağlı yaprak sarmasını yatarken falan yeriz. Bir de tavuk soteyle pilav almamışım hiç ya. Neyse pilav yerine işte dolma var. Dolma almışım. Bir de pastırmalı kuru fasulye yiyelim diyorum. Ve hemen şeye koyuluyoruz. Yemeğe koyuluyoruz. İster ocakta ister mikrodalgada ısıt ye diyor. Şimdi ısıtmak zorunda mıyız acaba bunu? Bir tadına bakalım önce, tamam mı? Sonra burada dardanelin. Sonra karar verelim bu ısıtıp ısıtmama durumuna. Tadı çok kötüyse mecbur ısıtacağız. Kolay açılan kapak mı? <laughs> Aynen, çok kolay açılıyor. <laughs> Dur bir dakika, bıçak. Bıçak yardımıyla. Heh, süper. Ama bunu muhtemelen bunu ısıtmak lazım olacak ya arkadaşlar. Pastırmalı. Bu arada bence gayet güzel. Bunu açalım, tadı alalım. Patlıcan dolması. Ya var ya, şu kuru patlıcan dolmasına bayılıyorum arkadaşlar. Şimdi tavuk sotemizi de açalım. Sebzeli tavuk sote. Patlıcan dolması şöyle. Hemen yiyelim. Zaten zeytinyağlı bu. İçinden üç tane çıkıyor.
Bu arada kuru patlıcan dolmasını çok uygun bir fiyata aldım. İndirimdeydi. 11.95 mi ne? Şimdi tadına bakalım. Bunu da ısıtabiliyor musunuz ama biz tabii ısıtmaya karşıyız biliyorsunuz bu videoda. Ya da tavuk sote. Hem de bayağı daha uyguna geliyor bence dışarıdan söylediğinize göre. İndirim kuponu falan yakalamadıysanız. Yaylanın tavuk sotesini bayağı beğendim bu arada. Mesela tavsiye edilen tüketim tarihi diye bir şey var. 3. ayın 6'sı 2024. Yani şu an mesela biz 2022'deyiz. Yani 1,5 sene falan yani <laughs> normal tavuk sote durmaz arkadaşlar. Ya muhtemelen zaten bunlar da durmuyordur. Bence bu tüketim tarihi sığınaklar için falan geçerli arkadaşlar. Bari sulu mulu bir şey bu. Şu an gösteremiyorum ama çok güzel, ben sevdim. Hatta ben suyunu içeceğim. Biliyorsunuz ki benim tartışmasız ve açık arası en sevdiğim öğün akşam yemeği öğünü. Ve akşam yemeği öğününe bayılıyorum ya. 12. ay 2023'müş. Yani bir sene daha var normalde ama indirime sokmuşlar bir an önce satılsın diye. Bu kahvaltıdaki şöyle beğendim ben salataları. Onlar çok güzel ara öğün olur. Özellikle diyetteki izleyicilerime de öneriyorum. Ben dediğim gibi o tatlı mixi yiyemem arkadaşlar. Çünkü içinde tarçın var. Ama bence tarçın olmasaydı bayağı güzeldi o da. Ay çok doydum ya. Mesela bak bunun içinde ben biraz da şov yapayım diye çok yedim de. Bunun içinde 3 tane var. Bu da porsiyonu iyiydi. Bir de tavuk sote. Şey yeter. Bir tavuk sotenin suyuna ekmek bandırırsınız falan. 24. Bu da 18 lira falan sanırım. 42 lira, 44 lira gibi bir şey oluyor. 2'ye böl. Çok iyi ya. Çok uygun fiyat yani bence. Hadi yanına bir şey ekmek de alın 5 liraya. 47. Yemeklerim bitti bu arada. Ben de küp gibi doydum. Ya tek kişi yiyecekseniz de 47 iyi. Ama ben bayağı bir güzel doydum. Acaba şimdi sarmayı da yesem mi diye düşünüyorum. Çünkü tam yatarken bir şey yemek istemem. Bence ben sarmayı da yiyeyim. Benim canım çekti. Burcu zeytinyağlı yaprak sarma bu da. Ya bu arada böyle ben daha mutlu oluyorum biliyor musunuz böyle video çekince, böyle videolar çekince. Böyle tek sadece bir masaya sabit kalıp neden yıllarca video çektim acaba? Wow. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane sarma var içinde. <laughs> Şu ana kadar ki <laughs> hazır yaprak sarmalarının içinde en yaprak sarmaya benzeyen olmuş.
Ve yaprak sarmaya en yakını benim yediklerim arasında. Konservelerden falan çok daha güzel. Bayağı doydum ya, ben yiyemeyeceğim artık arkadaşlar bunu. Arkadaşlar 24 saat boyunca hazır yemek yediğim videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videoda sebzeli tavuk soteyi çok sevdim. Kuru patlıcan dolmasını çok sevdim. Pastırmalı kuru fasulyeyi çok sevdim. Kahvaltıda yediğim salataları çok sevdim. Ve en sonunda sarmayı koyuyorum arkadaşlar. Mesela tavuk sotenin tadı resmen tavuk sote, anladınız mı? Yani evde yapılmış gibiydi. Bunun dışında kuru fasulye ve pastırmalı kuru fasulye ve patlıcan dolması da çok güzeldi. Böyle yakındı yani evde yapılmış ya. En sonunda o yüzden sarmaya koydum. Çünkü sarma dediğiniz olay başka bir olay yani daha sanatsal. Yani izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin devamı için lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayalım diyorum. Bundan sonra böyle çok daha güzel, doğal ve ev halinde ve hayatımı gördüğünüz videolar olacak diyorum. Çünkü kendimi böyle güzelce topladım. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay. Siz en çok hangisini beğendiniz ve hazır yemek sever misiniz? Aşağıda yorumları bekliyorum. Öpülünüz.